Merhaba arkadaşlar. Yeni bir otopazarı videosuyla yine birlikteyiz. Bu hafta Bursa Otopazarı'nda bizi neler bekliyor? Hep birlikte gezip, görüp, bakıp değerlendireceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi videomuza başlayalım arkadaşlar. Araçlar bu şekilde buralara çekilmiş, bakıyoruz. Sabahın ilk saatleri olduğu için havalar soğuk. Sis bile var arkadaşlar havada. Burada bir tane Citroen C üç var. yüz otuz üç binde beş yüz yetmiş beş yazılmış iki bin on bir model arkadaşlar. Bakıyorum. Böyle devam ediyoruz burada arkadaşlar. Peugeot üç yüz bire fiyat yazılmamış. Böyle bir tane Focus'umuz var arkadaşlar. Yine burada bir tane Siena var. Kartı var. Bir bakalım. bir dört doksan dokuz model. iki yüz on beş bin lira fiyat yazılmış arkadaşlar. Şöyle şurada bir tane Peugeot'umuz var arkadaşlar. Bir de ona bir bakalım. Otomatik vites. iki bin on dokuz model yüz yirmi dört bin lira ekstralarda. Fiyat bir milyon yüz bin T L yazılmış arkadaşlar. Fiyatlar. Burada bir tane yine Linea'mız var. iki bin yedi model. dört yüz bin T L yazılmış fiyat olarak arkadaşlar. Efsane kasa bir Toyota var ama fiyat yok onunla. Şöyle bir tane Megane üçlerden var. Taç paket altı yüz beş bin lira yazılmış. iki bin on üç iki yüz beş bin kilometrede. Kilometresi de. Şöyle şu aradan devam edelim arkadaşlar diyorum ben. Bakalım bu neydi? Clio beş kasalardan. Buna ne yazılmış? yedi sekiz yüz elli beş bin fiyat yazılmış. iki bin on yedi model. Hatasız, boyasız, ekspertiz raporu da var yanında arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. yirmi bir binle diyor bir tane Egea'mız var burada. Sadece yirmi bir bin kilometrede sekiz yüz kırk yedi bir dört Egea'lardan, benzinli Egea'lardan. Böyle bir tane var ama onunla fiyat yazılmamış. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor otopazarında arkadaşlar. Megane ikilerden iki yüz doksan beş bin kilometrede dört yüz beş bin lira fiyat yazılmış. Fiyatlar nasıl arkadaşlar? Yorumları size bırakıyorum. üç yüz yetmiş beş bin lira yazılmış. iki yüz doksan bin de Punto. Evet. Yorumlar sizde arkadaşlar. Fiyatlarla alakalı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olarak da destek verirseniz bu tarz içerikleri her hafta çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane Dacia Solenza var. Bakalım ona yazılmış. iki yüz altmış bin lira fiyat yazılmış. Klimalı iki bin dört model. Hemen yanında bir tane Station Tempra'lardan var. doksan dört model o da iki yüz on bin fiyat yazılmış arkadaşlar.
Fiyatlar, pazar fiyatı birazcık daha sanki yüksek. Normal piyasaya göre. Bana öyle geldi en azından arkadaşlar. Sizce nasıl fiyatlar? Yorumlarda buluşalım diyorum ben. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyorum ama hani çoğuna kartların fiyat yazılmadığı için geçiyorum. Mesela şurada Albia'da fiyat yazıyor. Ona hemen yaklaşalım. yüz kırk dört binde iki bin sekiz yüz üç yüz doksan üç bin lira. Hemen böyle bakın, ekspertizi de var burada. Pazar kaydı on altı bin T L yazılmış. Seat Leon'larda böyle bir hemen şuradan devam edelim. Arkadaşlar böyle bir tane Renault Captur bir beş dizel otomatik yüz on bin kilometrede. Buradan Fluence var bir tane sekiz yüz altmış sekiz yazılmış, yüz elli altı binde yüz onluk. Hemen yanında bir tane Citroen C-Elize'miz var, altı yüz elli dokuz yazılmış fiyat olarak iki bin on altı model. Hemen yanında bir tane de Egea'mız var, yedi yüz seksen sekiz bin lira yazılmış, yüz yirmi dokuz bin kilometrede diyoruz arkadaşlar. Bu aradan yine bir devam edelim. Orada bir tane ne var? Megane dört Touch iki bin on yedi model bir milyon elli bin T L yazılmış. Son zamanların en çok tutan, en çok satılan arabalarından diyebiliriz arkadaşlar. Şu Clio üçe bakalım. bir iki yüz on iki bin kilometrede iki bin on bir. Ekspertiz de bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir tane Doğan Doğan S'imiz var. yüz doksan beş bin lira yazılmış Doğan S. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Bakıyoruz hep birlikte. <clears throat> Gerçekten fiyatlar bu hafta bana yüksek geldi. dört yüz elli bin T L yazılmış bir altı dizel Peugeot üç yüz bir iki yüz yetmiş bin kilometrede. Şöyle bir karşıda Nissan Qashqai'miz var. Bir bakalım ona ne yazılmış. dokuz yüz kırk iki bin on bir model benzinli Nissan Qashqai'lerden. Gezelim, görelim hep birlikte. Bakalım diyoruz. Fiyatlar nasıl? Arkadaşlar bakalım şuradaki Ege'ye bir de. Arkadaşlar dikkatimi çeken araçlara bakıyorum sadece. Öyle hepsine bakmıyorum. iki bin on yedi model yedi yüz yetmiş yüz yirmi bin kilometrede. Şöyle bir de şu Linea'ya bakalım fiyat gruplarına. İki tane yan yana çekilmiş. beş yüz doksan beş yazılmış. yüz altmış yedi binle.
Easy paket. Şurada var bir tane de yine yanında beş yüz doksan beş yazılmış. iki bin on dört fiyat. bir üç hatasız boyasızlardan. Hemen yanında yine bir Linea var. Linea düşünenler için iyi olmuş bu seri. Hatasız boyasız herhalde. Aynen. yüz elli dört bin kilometrede arkadaşlar. Şöyle şuradaki S U V'lara da bir bakalım arkadaşlar. Kia Sportage'in Eco Dinamik ve Nissan Juke'un. Bakalım buna ne yazılmış arkadaşlar. Sportage dokuz yüz on bin T L fiyat yazılmış. yüz altmış sekiz binden. Burada da yine Nissan Juke altı yüz kırk beş yazılmış. Dizelleri bir beş. Bunlar dizelleri manuel oluyor zaten. Otomatikleri benzinliler ben arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim bakalım. Yine bir Linea var. Çok fazla Linea gördük. yüz elli dokuz binden üç yüz otuz yedi bin kilometrede arkadaşlar. Fiyat olarak yazılan bu iki yüz yetmiş beş bine değişen boya yok. Klima da L P G'de iki yüz yetmiş beş. <clears throat> Bakalım şöyle bir arkadaşlar hep birlikte ne var ne yok. Şöyle bir tane hediye paketi şeklinde. Şöyle bir bakalım arkadaşlar buna ne yazılmış. Accent Era on yedi yıllık sahibinden altı yüz on beş bin lira yazılmış. yüz altmış bir bin kilometrede. Kilometresi şu fıstık yeşili on dört Bolu plaka. Bolu arkadaşlarımıza selam olsun buradan. Bu şekilde bakıyoruz yine. Station şöyle bir Megane ikilerden var arkadaşlar. Şöyle bir yine Megane ikilerden var. Şuna bir bakalım arkadaşlar. beş yüz yirmi yazılmış ilk sahibinden iki yüz kırk binde Megane. Sizce fiyat nasıl arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hep birlikte. Bakalım. yedi yüz yetmiş iki bin yirmi bir model doksan bin kilometrede arkadaşlar. Accent Era'lardan iki yüz yirmi bin kilometrede dört yüz elli dokuz yazılmış fiyat olarak. Yine iki yüz yirmi üç bin kilometrede altı yüz on dokuz yazılmış Clio dörtlerden arkadaşlar. Şu araya da yine bir girelim bakalım. Burada ne var? Ticari gruplardan Ford Courier iki bin on dokuz model sekiz yüz yirmi yedi. Hep birlikte bakıyoruz burada da. Yine Fiorino iki bin on üç dört yüz yirmi beş yazılmış. Bakalım.
Arkadaşlar Bursa Otopazarı'nda genel olarak fiyatlar bu şekilde. Şöyle bir efsane kasa Toyota var, ona da bir bakalım. Toyota'nın efsanesi iki yüz kırk beş bin lira yazılmış, doksan sekiz model fiyat olarak. Şöyle bir Clio üçümüz var yine. Bunda ne yazıyor fiyat olarak? dört yüz kırk Grand Tour'lardan iki yüz altmış üç bin kilometrede fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Bu videoma da bu şekilde son veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.